Bir dakika, senden konuşmak istiyorum.
Bırak kolumu! Aramızda edilecek laf kalmadı.
Bak, dinle Selma.
Zannedersem geçen gece bitirdik bütün konuşmalarımızı. Aramızdaki son söz söylenmişti.
Fahişeler fahişesi Selma! Pardon, Jale, öyle değil mi?
Sus Selma, yalvarırım sus!
Hakaretlerin daha bitmedi mi? Söyle hepsini, söyle de bitsin artık! Bir daha yüzünü görmeyeyim!
Senden geçen gün için özür dilerim.
Neye yarar özür dilemem? Sen özür dilesen bile bir şey fark etmez ki! Madem buraya düştüm, yalnız senden değil, herkesten yiyeceğim bu damgayı!
Selma nasıl olur? Sen nasıl düşersin buralara?
Bana mı soruyorsun? İftihar edin beyefendi, sayenizde düştüm buralara!
Neden, niye benim yüzümden düştün Selma? Sözlerinden hiçbir şey anlayamıyorum. Benim de bir hatam varsa özür dilerim.
Özür dilemek neyi değiştirir sanıyorsun? Kırılan kalbimi mi tamir eder? Çektiklerimin acısı mı geçer? Kaybolan günlerimi mi geri getirir, söyle! Yoksa alnıma yapışan bar kadının yazısı mı silinir? Özür dilemekle vicdanın mı rahatlar yoksa? 5 dakikalık zevkin için parlak yalanlarla kandırıp yüzüstü bıraktığın kız bir özürle eski temiz günlerine dönebilir mi? Hangisi olur? Özür dileyeceğine insanca davranıp bu bataklığa düşürmeseydin beni! Özür dilemekle alçaklığının günahını öderim mi sanıyorsun ha? Cevap ver!
Selma... Affedersin, bir an kendimi kaybettim.
Fark etmez, namusuma indirdiğin ağır darbenin yanında bu tokat hafif bile!
Selma!
Bırakın, dokunmayın ona! Git, git, defol buradan! Bir daha görmek istemiyorum seni!